Herkese iyi günler. Bugün gördüğünüz gibi geçen videoda banyo vereceğim demiştim ve banyomuzu veriyorum. Bu mavi bangolarımızı da biliyorsunuz zaten. Hop. Maşallah. Geçen videomuzda bunun babasını falan gösterdik. Bak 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 nasıl banyo yapıyorlar. Evet. Aha bakın bir tane yoz kaçak geldi. <laughs> Vay. Bakalım tutabilecek miyiz? Bir deneyelim tutmayı. Belki bir döşeye falan çıkar. <laughs> Daha yavru. Gel gel, yemler burada. Fazla da aç değil ya. Aha, kara kanat yavruya bakın nasıl uçuyor. Bakalım bakalım belki tutmaya çalışırız. Kaçak yozumuza. <laughs> Geldi bayağı ya bildiğimiz dibimize. Bakın maşallah. Bu da güzel ya. Bunlar yeni uçucu olacak bakalım inşallah. Ama bu inşallah Adana ile eş tutmamıştır. Bir tane de Arap aldım biliyorsanız. Onu gösterdim bilmiyorum. Gitmiş Adana ile eş tutmuş. Direkt sattım. Dişi diye aldım bir de. O kötü yani. Arap maskeliydi. Şunu almıştım. Aa, yoza bak nasıl arıyor ya. Ha, gir bakalım. Hı, gir kümese. Girdi. Yem atmadan girdi yani. Şimdi gider oradan yemliğe de dalır. Aha. Arkadaş geldi ona. O da yavru. <laughs> Hoppala. Bakalım tutabilecek miyiz?
Aha kaçtı vallahi. <laughs> Ulan nasıl cin gibi. Vallahi kaçtı. Ulan şunu dedim çekeyim bir öyle kapatayım kapıyı. Yok. Üstünden fırladı gitti. Neyse yapacak bir şey yok. Tutup gösterecektik ama tutamadık. Bizim burası yaz dünyası oldu vallahi ya. Bakın nasıl hepsi yıkanıyor ya. Ama yavrular girmese iyi olur da. Yapacak bir şey yok. Birazcık salık kalacaklar. Ben şimdi önceden yavrulara balinaları vermiştim. Bundan sonra hasta oldular yani. O yüzden vermek istemiyorum yavru kuşlara. Tüm yavrularımıza yani vermek istemiyorum. Şimdi bakalım hava sıcak. Belki bozar yani. Bakın şuna bakın nasıl kış ayındayız. Güneş var. Hop. Bunun kardeşi girdi galiba. Eşyalı beş kulak ya. Bizim mavi posta vardı, o nerede? Allah Allah. Mavi kuyruk postamız vardı. He orada orada. Ben de bunu arıyorum ya. <laughs> Ay ay. Suya bakın nasıl kirlenmiş, o suyu bir boşaltalım. Hadi geçin hepiniz oraya. Şurayı da hem temizleyelim. Hadi hadi geç geç geç. Bak. Oradan işte su içmeyin. Bak. Suyu nasıl kirlenmiş görüyor musunuz? Vereceğim vereceğim diyorum hep. Vermiyorum, olacağı o tabi. Aha ekran mekran her yer su oldu ya. Çıkın çıkın terbiyesizler. Her yeri su yaptılar. Yeter. Bak oynamaya geliyor baba. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Bilerek buraya koydum ya, yoksa her yer göl oluyor, göl oluyor. Öyle bir yapıyorlar ki her yeri su. Baba bu Junior'a bakın ya. Son yavrumuz. Bunun babasından. Artık onunla eşe vurmayacağız yani. Artık hep bir şekilde onunla kalacak. Hı? Hı? Hepsi şimdi oraya yığıldı. Ben ne yapayım? Oraya gitmeyeyim. Baba postamıza baba. Yat bir de. Yem kapacak ya. Şöyle beş kulak. Oh, burada da bakın neler neler var. Nasıl yatıyor görüyor musunuz?
Oh, İstanbul yatıyor. Yumurtalar. Burada bir şey yatan var mı? Yok. O yeni gelen mavi bango yatıyor. Orada onda nasıl yıkanmış ona şaşırdım. Aha. Alın. En akıllı adam. Gitti güneşine güneşleniyor. Bu uçacak bize ya bildiğimiz. Ya bir gün aşağı düşecek. Bu tam bir leylek ya, yemin ediyorum. Hı, yat oraya yat bak ama böyle şeyler yapma. <laughs> Siz de yatağınızdan kaldırın. Şunu şurada, pardon ya, kameraya bakmadım, inşallah çekmişizdir kuşları da. <laughs> Şimdi şurasında bir tane beyazlık var. <laughs> Evet. Aslında benim kuşlar yıkanınca karşıya giderlerdi. Yavaş yavaş gidecekler herhalde. Hop hop, sen nereye? Sen karşıya falan gidemezsin. Baba yavrulara bak. <laughs> Orada oyun oynuyorlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Şöyle kuşlarımızı banyomuzu verdik. Ve bir adet kaçak yozumuz geldi. <laughs> Tutamadık şuradan. Bir an tepeden nasıl fırladıysa fırladı ya. Anlamadım. Herkese iyi günler, hayırlı günler. Bu videomuzun sonuna gelelim.